Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. En son paylaştığım videolardan sonra Instagram'dan ve yorumlardan bazı sorular geldi. O yüzden böyle bir video çekeyim dedim. Kullandığım yazıcı Ultimaker 2 Extended Plus modeli. Ne ile ilgili video çekiyorum? Ultimaker'ı kapattıktan sonra veya 3D printer'ın etrafını kapattıktan sonra ses ve genel merak edilenlerle ilgili kısa bir video çekmek istedim. Öncelikle ilk başta ben üst tarafını kapatmıştım. Üst tarafını neden kapattım? Üst tarafını çünkü buradaki miller, vidalı mil, kızakları yağladım. Yağladığım zaman her ne kadar odanın içinde dursa, temiz bir ortamda da dursa toz falan printer'ı çok etkiliyor. O yüzden üstünü kapattım ve aynı zamanda sesi de etkiledi ve PLA basarken bile malzeme kalitesini ve yani etkiliyor. Hani PLA basarken normalde etkilememesi lazım ama yani yazıcının etrafı kapalı olmasa baskı kalitesini yani az da olsa arttırıyor. İkincisi en büyük kapatma sebebim biri sesi bayağı bir ciddi anlamda azalttı. Şu anda bakın ses biraz daha yaklaşayım. Ses şu anda bu kadar çıkıyor ki şu anda full maksimum ses bu kadar çıkıyor. Ses ve dediğim gibi bu işte kayışların ya da vidalı millerin toz falan ya da herhangi bir zarar gelmesini önlemek ve bu yüzden böyle bir plexiglass ile kapattım. Sadece burası açık, bu taraf açık. Burası neden açık diye sorarsanız zaten Ultimaker'ın kendi orijinal bu aparatında da burası açık. Böyle bir alan açık. Sadece oradan HEPA filtreden var. Bir de fan takılı. Ben de şu anda elimde HEPA filtre olmadığı için o yüzden burası açık. Ama başka her yeri etrafı kapalı. Buraya HEPA filtre alıp HEPA filtrenin dışına da içindeki havayı dışarı çekebilecek bir fan bağladığım zaman, <clears throat> fan taktığım zaman bu aynı orijinal gibi olacak. Neden orijinalini almadım? Orijinal parçaları Euro üzerinden satılıyor. Türkiye'de bir tek 3 dörtgende var ve parçaları çok fazla pahalı ve aynı malzeme kalitesi plexiden kesilmiş. Aynı kesim. Burasını böyle kapattım plexiden. Bu şekilde üst tarafı. Sonra burasını da kapattım. Burasını nasıl kapattım diye sorular gelmiş. Onları cevaplayayım. Şimdi bunun için internette hazır çizimler var. Onlara bakabilirsiniz. Şu parçaya bastım. Bu parçaya bastım. Fakat bunları ben birazcık upgrade yaptım. Mesela şu parça üstüne ben kendim bastım. Çünkü bunu bastığım zaman burada aralık falan kalıyordu. Ben aralık kalmasını istemiyordum. Ama genel olarak tüm parçalar var. Bu zaten hazır. Bu da hazır. Aynı parça. Ondan sonra bu parçaya bastım. Bu parçayı da ben şu parçayı sonradan üzerine ekledim. Aynı şekilde bu parça da hazır. Sadece ben dikdörtgen olan parçayı üzerine ekledim. Bu da Ultimaker robotu. Yazıcıyı aldığınızda SD kartın içinde geliyor. Bunu da camı tutmak için bastım. Bu şekilde. Yani şu parça, iki tane aynı parça. Şöyle netleyeyim.
Bir. İki tane aynı parça. Zaten bunlar 10-15 dakika bile sürmüyor. 0.8 nozzle ile bastım ben bunları. PLA filamentle bastım. Draft kalitede bastım. Ve iki tane de şu parça ile sorun çözülüyor. Şu anda burası da kapandı. Buradan görüyorsunuz şu plexiglass'ı buradan böyle tutuyor. Burası da aynı şekilde plexiglass'ı buradan böyle tutuyor. Alttan da zaten kapalı. Şu anda önden de kapalı oldu. Dediğim gibi ses, toz ve baskı kalitesine inanılmaz etkiledi. Zaten Ultimaker'ın tüm sürücüleri dışarıda olduğu için, altında olduğu için zaten kendi kartında da fan yok. Hiç ısınmıyor ve içinde de olmadığı için herhangi bir şekilde sorun, sıkıntı olmuyor. Eğer siz 3D printer'ınızda böyle bir şey yapacaksanız Ender serilerinde özellikle güç kaynağını, step motorlarının sürücülerini ve fanlı olan kısımları mutlaka dışarı alın. Bazı arkadaşlar yapıyor. Komplelerden printer'ı kapatıyor. Çöp poşeti falan geçiriyorlar. Fakat step motorlar sürücüleri veya işte elektronik power supply 24 volt 15 amper olan Meanwell markalı power supply ısınıyor. Isındığı zaman lehimler eriyebiliyor, soğuk lehim olabiliyor veya ısıdan dolayı komponentler falan bozulabiliyor. O yüzden ona çok dikkat edin. Eğer alacaksanız güç kaynağının ve ısınabilecek yüzeylerin dışarıda olduğundan emin olun. Güç kaynağı da zaten Ultimaker'ın dışında. O yüzden bunda herhangi bir sorun olmadı. Fakat illa böyle bir şey yapmanıza gerek yok. Baskılayacaksınız. Bu printer için konuşuyorum. Yani çöp poşeti veya böyle bir streç filmle falan bile kapattığınız zaman zaten sadece açık olan yüzeyleri bu yüzeyle bu yüzey çok fazla sorun olmuyor baskıda. Ama fakat yine de en iyi sonuç almak için ve bir de işte tozlu engellemek için çünkü bütün parçalar içindeki şu hareket eden mekanizma yağlı ve toz çok önemli. Toz kesinlikle içinde olmaması lazım. Parçayı, milleri falan inanılmaz derecede etkiliyor ve parçaları dediğim gibi çok pahalı ve Türkiye'de yok, yurt dışından geliyor falan filan gibi sorunlar var. O yüzden bu şekilde hem kayışlarına hem de toz falan filan zarar vermesin diye bu şekilde şey yarıyor. Hem aynı zamanda da ses ve aynı zamanda bununla beraber artık ABS ya da işte gibi filamentlere de basabilirsiniz. Ben genelde PETG kullanıyorum. Normal PLA kullanıyorum. Bir de Porima'nın Tok PLA diye bir modeli var. Onu kullanıyorum. Zaten onun sağlamlıkları yetiyor. Fakat bu düzeyde ABS falan da basabilirsiniz. Eğer açık printiniz varsa ABS gibi filamentleri kesinlikle basmayın. Filamenti kullanmadan önce iyicene araştırın, kutusundan veya internetten araştırın. Çünkü filamentlerin bazıları zehirli oluyor. Özellikle ısındıktan sonra ona çok dikkat edin. Bu şekildeydi. Yani kısaca bir özet geçersem şu anda mükemmel oldu. Hem burası kapandı hem burası kapandı. Geri kalan yerleri kapalıydı zaten. Ses ve toz bakımından mükemmel oldu. Böyle daha çok bence profesyonel ve şu anda daha güzel gözüküyor. Şu plexiglasları falan daha güzel kestirip veya komplelerden böyle buraya cam yaptırıp daha güzel, daha orijinal durabilir. Fakat şu anda gayet güzel, iyi duruyor. Bu arada şu anda da rulman basıyorum. Rulman baskısı testinde. Bakalım bunda da ne olacak? Emin değilim. Size şöyle göstereyim.
Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sorularınız varsa Instagram'dan veya yorumlardan sorabilirsiniz.